Bugün sizlerle beraber kırmızı anahtar nasıl yapılır Yap, yapacağız. O da bir yerden sonra bakalım. Şuraya gitmemiz lazım. Hadi bakalım gidelim. Şöyle bunu da alalım.
Leo gel benim sen. Ömer gel buraya.
Hmm. Baba ben gelmeyeceğim.
Gel.
Yok.
Gel dedim.
Şimdi bak buradan yukarı çıkıyoruz. Zaten bunu bilen çok var. Ama ben niye böyle bir video çekiyorum? Ay. Ama önceden birkaç görev yapmanız gerekiyor. Ben o görevleri yaptım. O yüzden
Besle be. Bir tane besle.
bak direkt böyle ba jito jito trata trata. Şimdi şuraya çıkmanız lazım. Bir etabı buradan böyle geçiyorsun. Tamam bak şimdi şuraya geliyorsun. Zıplıyorsunuz ama yere yalnız arkadaşlar istediği kadar yüksekten düşün böyle yok. Bak burası çok gıcık. Burası çok gıcık bir yer var ya. Tamam. Uy, şöyle. Arkadaşlar ben size en kısa yolu göstereceğim. Bak şimdi buradan.
Sen yemeyecek mi?
Yok baba.
Tamam.
Şimdi bak buradan giriyormuşum arkadaşlar. Şimdi şöyle şuraya atlıyorsunuz. Şöyle, şöyle atlıyorsunuz. Bak böyle geriye doğru çekildiğinizde seni siz beni direkt buraya atıyor. Bir de ben mobilden oynuyorum çünkü. Tamam mı? Yani bunu deneyin. Söyleyeyim. Şöyle iki tane, iki tane alayım. Herkesin aklı yeni. İki tane alın, ister dört alın. Ay, ister iki alın. Ne kadar alıyorsanız alın. Ama dart lazım olacak. O yüzden dart alıyoruz. Hayır. Hayır. Çok kötüsün ya. Çok zor. Lan zıplasana. Aptal. Neyse gidelim bakalım. Sakin ol, sakin olalım. Sakin olalım, mutlu olalım.
Şimdi arkadaşlar buraya geldiğiniz, geldiğiniz gibi jump tik. Böyle işte şöyle zıplıyorsunuz ve artık çift zıplama var. Bak ama bak şu an yok. Şimdi buradan çıkınca artık çift zıplamamız var. Bakın arkadaşlar göstereyim. Hani açılırsa tabii. Şimdi arkadaşlar bakın. Normalde bak ben buraya kadar buraya bile geçemezken artık çift zıplamayla geçebiliyorum. Bir sonraki bir sonraki mavi anahtar. Market görevi olacak. Hepinize görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın. Bay bay.